Belediye başkanının sözlerini hatırlatıyorum. Onu kabul etmiyorsunuz. Onun söylediği cümleler bunlar.
Şimdi bu gündemle
Ekleme yapmıyorum. Ekleme yapmıyorum.
o, ben saygı duyuyorum ama siyaset yapıyoruz şimdi.
Bakın. Bakın. dokuz yüz, tamam başkan, bir dakika daha verin bırakıyorum.
Ben anlatıyorum. Bir
Daha hiç uzatmayacağım. Cevap da vermeyeceğim. dokuz yüz küsür ilçenin içerisinde Darıca yirmi beşinci nüfus yoğunluğunda. Bakın dokuz yüzün içerisinde yirmi beşinci sırada.
tamam bunu
Türkiye haritasında Darıca inci gibi parlıyor da. Sadece Darıca kırmızı. Büyük şehirlerin içerisinde sadece Darıca kırmızı. Nüfus yoğunluğunda. Bu kadar kalabalığı bu ilçe nasıl kaldıracak? Ya ben Emek Mahallesi'nde oturuyorum. Darıca'ya nasıl gideceğimi düşünüyorum. Normalde bir rantsal bir şeyden falan bahsetmiyorum. Bakın rant var demiyorum, şu var demiyorum. Ne yaparsanız yapın. Kim ne kazanıyorsa kazansın. Ama ben Emek Mahallesi'nden Darıca merkeze nasıl gideceğimi düşünüyorum bu trafikte. Şu anda bir trafik yok mu? Nüfus yoğunluğu yok mu? Bunu siz görmüyor musunuz? Siz rahatsız olmuyor musunuz? Size oy verenler rahatsız olmuyor mu? Bize oy verenler rahatsız olmuyor mu? Bu halk rahatsız olmuyor mu zannediyorsunuz? Herkes rahatsız. Ya bu biraz tarafsız bakın.